Hmm, Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlere e, bir duyuru videosu yapacağım. E, bildiğiniz üzere hmm, kendi kanalım Nightmare Görkem. Ben bu kanaldan ayrılacağım. Nightmare Görkem'den ayrılacağım. Artık U G, U G Gaming H D diye bir kanal açtık. Bir arkadaşımla, arkadaşımın adı Ulaş. Ulaş'la birlikte G T A beş videoları, The Walking Dead videoları, ardından daha sayamadığım bir sürü Minecraft gibisinden birçok birçok böyle sayısız oyun çekeceğiz. Hepsinin videolarını çekeceğiz. İstediğiniz oyunların videolarını çekeceğiz bu kanalda. Ee, bu yüzden artık, e, bu kanala abone ol-, olmanızı istiyorum. Ben şunun, e, linkini videonun altına vereceğim. Lütfen bu kanala abone olun. Evet, biliyorum çok iyi gitmiştik diğer kanalda. otuz bir abonem vardı. Şimdi şey olmasın, otuz bir abonem vardı ve artık sizi bu kanala davet ediyorum. Ulaş'la birlikte bu tür oyunlar çekeceğiz. Ee, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.